Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoya birlikteyiz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Hadi videoya başlayalım. Ama videoya başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve uzun zaman video gelmiyordu. Hadi artık birkaç win alırız diye düşünüyorum. Ee, arkadaşlar bu arada e, şunu söyleyeyim. Bu videoda size Miramar haritasını göstermeyeceğim. Çünkü Miramar haritası bende bir süredir yüklenmiyor. Yüklenmemesinden dolayı biraz sıkıntılar oldu. Ee, bu yüzden büyük ihtimalle sonraki haritada olacağız. Hatta size de göstereyim. Bakmayın böyle az kaldığında, fakat e, çok. Yani iki üç gündür yüklemeye uğraşıyorum. Yani, ama bir tek sıkıntı o dedi. Şöyle bir şey var yani, e, oyunda falan da benim oyunda falan da sıkıntı oldu yani. Ne bileyim oyuna falan almadı veya attığı oldu. O yüzden böyle oldu. Şimdi önce gelen hediyeleri ve görevleri alalım. Sonra da bir tur girip bir, birkaç tur oynayıp e, videoyu bitirelim. Bu kadar. Bundan sonra videolar planlı. Burada bir şey vardı, o neydi? Aman. Silah atölyesi. Arkadaşlar şu an çok noob gibi gözükebilirim fakat ee, daha oyuna girmediğimizde. Birazdan oyuna gireceğiz, o zaman görürüz ne kadar iyiyim. Aslında ben normalde iyi oynuyorum fakat bazen hileler çok, çok karşıma çıkabiliyor. Benim karşıma sürekli sürekli hile çıkıyor. Ben de şikayet ediyorum. Ki, ki hile olmayanlara da bazen şikayet ettiğim oluyor ama onlar da artık hakkını helal etsin. Hiç banlamamışlar mı? Unuttum. Hatırladım. Ben mi ses? Şimdi birazdan oyuna girelim. Oyuna girdiğimiz zaman ben bayağı bir konuşacağım. O zaman nasıl saklıyorum size kadar.
Direkt, direkt başlıyoruz. Bu arada oyunda nedense bana sürekli bağ, kadın şeyleri çıkıyor. Çok ne ben sanki bir bağ diye ses vermem neyse. Ee, şimdi bana sürekli kadın e, kostümleri, elbiseleri çıkıyor. Neden bilmiyorum. Eğer bu bir sıkıntıdan falan kaynaklanıyorsa bana söyleyin, ben de çözeyim. Çünkü bir tek e, elbise bu gördüğünüz üstündekilerde. Yani başka yok. Benim kafamı tamam. Elimde. Evet arkadaşlar, bugün P U B G'de susarak oynuyoruz. Neden? Canımız öyle istiyor. Değişik bir video olsun. Video yok ya. Bu arada uzun zamandır video gelmiyordu. Onu da zaten videonun başında galiba söyledim. E, çünkü sebebi canım sıkıyor, yapacak bir şey yok, Allah Allah. Sanki gelen giden benim kanalımı izliyor da ben de video atacağım. He. Ki yani abone olsanız bir abone olsanız like atsanız yani tabi her hafta her hafta her gün video gelir ben. Ha bu arada P U B G Mobile artık e, iç görüş özelliği falan, yani sağ sol falan o özellikler geldi. Eğer daha önce varsa ben görmemişsem kusura bakmayın yani. Bu ben de uzun zamandır oynamıyorum.
Şimdi inşallah şimdi direkt böyle karşımıza bir adam çıkmaz. Düşünsenize bak, bir anda aşağı iniyorum. Ama pompalı. O siktir lan dediğim oluyordu. Aha pompalı buldum. Birader hala gelmek istiyor musun? Nerede o çıktı kaçtı mı? Ne oldu? Birader neredesin? İki tur ateş et. Nasıl bir şey? Ben kendi lootuma bakarım. Ne oldu? Bak bu yine bir sürekli bir şarkı aklıma takılmış, onu söylesin diye fakat söylemiyor. Neden? Çünkü büyük ihtimalle telif gelir. Ki telifli şarkı mı onu da bilmiyorum ama neyse. Daha riskli çıkalım. Bir de bir iPhone'un e, şey bana en son bir telif gelmiş çok alakasız bir yerde. Ama sonra da gider abone olursunuz. Çocuk çok şanslı gerçekten. Sürekli sürekli telif, sürekli telif. Bir de bazen de böyle alakasız falan olaylar olabiliyor. Hı? Orası lan dedi. Açabiliyor muyum onu? Neyse şimdi de telif atmayacağım. Anne. Ne? Neyse arkadaşlar bu arada aşağı Instagram'ı falan bırakacağım. Oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sürü şey bulmuşum. Aslında bir fullesem çok iyi olur. Bir de tam diyecektim. Bir de şundan daha güzel bir silah gelse. Geldi.
Ben U M P'yi alacağım. Çünkü ben e, M on altı A dördü pek kullanmıyorum. M olan hiçbir şey kullanmıyorum. M doksan sekiz falan olmazsa. Yok, o da değil yani. Şöyle bir silah var mı ben de bilmiyorum. Ya sal ya Mustafa. Babam fotoğraf attı. Yani, e, annem fotoğraf attı. Annemin telefonuyla oynuyorum şu an. Benim kendi telefonum olmadığından kendi telefonumla oynayamıyorum. İnşallah, inşallah bu da olmaz. Bu arada arkadaşlar ne çeşit videolar istiyorsunuz yani onları bana anlatın. Ama Brawl Stars isterseniz sadece şunu söyleyebilirim. Ee, güzel kutu açılımlarından ve birkaç tur oynamalar gibi falan bazı şeyler tek gelir. Çünkü para gerektiren şeyler olmaz. İstesem de olmaz. Adama şu anda oradaki bu adamı harcadım. Birader gel bitirelim.
Nerede?
Hmm. Ay lan tuşa basma.
Abi savaş ya, savaş savaş.
Çık çık. Al onu seni. Nasıl? Asla. Çok iyi bu oldu. İlk başta görsem bir tane vereceğim. Ve Brawl Stars o çok da kaldım. O siktir ama ya. Yine mi hile? Oğlum seni gebertmezsem var ya, seni gebertmezsem bu akşam uyuyamam. Ben gebertme. Yo ama siktirin gidin artık ya, siktirin gidin. Bir insan karşısına bu kadar mı çok hile çıkar ya? Bir tanesinde arkadaşlar ee, o az önceki ölende şey vardı. Ee, neydi? Duvar hilesi bir de ayak seslerini kapatmıştı. Ne, yok ayak seslerini kapat. Ayak sesinden çok emin değilim fakat e, duvar hilesi vardı. Hakikaten öbür başkası sıkınca onda e, da şey vardı, onda da. Neydi? Dürbün hilesi vardı. As bak şikayet etmiyorum.
İki tane Allah'ın cezası. Şimdi bakasın kafasına hilelerine. Vallahi ben de bir gün hileyi açacağım. Görecekler gününü. Takır tukur takır tukur hepsi gelir. Ama tabii ki de hesabımda açmam. Misafir olarak geçiyor. Yapar öyle. Ana, keşke bu bilgiyi vermeseydim. <laughs> Neyse. Ama arkadaşlar lütfen hile açmayın. Başkalarının da hakkını yemeyin. Çünkü bu kötü bir şey. Ne bileyim bana denk gelirseniz çok pis küfür edebilirim. O yüzden açmayın. Aha. Ee, arkadaşlar şimdi e, şimdi ikinci videoyu çekeceğim. Ee, o yüzden bugünkü videomuzdan buraya kadar. Hepinizi hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Ve buradan beni tanıyan, beni seven herkese de selamlar. Görüşürüz.